Terfi et. Wright kardeşler. Hank kardeşin hakkında bilgi edin. Albert de Salvo'nun kirli çamaşırlarını bul. Bizim görevlerimiz neler? Kat 1 bitti. 250 buradan alacağız. Terfi et var. Soruşturma var. Albert'ın kirli çamaşırlarını bul. Albert de Salvo'yu oynayalım biraz. Ya dur lan bir dakika. Pezevengin odasına bir bakalım. Dur bakalım bunun odasına bakabilecek miyiz? Oğlum bunları niye alamıyoruz ya? Bunları öldürdüğümüz zaman mı alacağız? Bunları öldürünce otomatik düşecek. Çalmamıza gerek yok anlamında herhalde değil mi bunlar? Dövizi koyup şikayet edelim mi ya? Ama para gelecek. Bunlar para mara gelir bunlardan ya. Çekil lan bir. Rekabetçi çevre programına katılalım. Katıl. Gönüllü olarak ya da zorla listeden çekilmelidir. Markete mi gidiyorsunuz? Kart vereyim mi? Meslektaşlar hakkında bilgi gönderelim. Güzel. Uygunsuz davranıştan direkt o gıcığı şey yapalım mı ya? John Smith gitsin ya. John Smith'ten kurtulalım abi. Yıkılmayacak zannettim bir an. Hiç düşmeyecek zannettim yere.
Güzel. Rekabet çevre John Smith gitti. Şimdi gidelim Albert de Salvo'nun kirli çamaşırlarını ortaya çıkartmaya çalışalım. Birazcık da ona uğraşalım. 2 saat sürüyormuş lan. Dosya dolabını mı kurcalasak? Bir de dosya dolabına bakalım ya. Bugün bir de dosya dolabına bakalım. Yarın itibariyle de direkt herife şey yaparız. Bunu alalım. Terminallerle çalışmak 3. cilt. Madımak terminallerine sızma becerisi kazanılır. Madımak terminali ne ya? Bu senin için bir başvuru notu oğlum. Eline geçecek mi veya hiç okuyacak mısın bilmiyorum. Belki de bu iftiraların boşuna gidecek. Ama sana en korkunç sırrımı söylemeliyim. Annen. Onu ben öldürdüm. Hayır, tetiği ben çekmedim ya da onun gibi bir şey yapmadım. Ancak pestisitlerin meyve bahçelerinde kullanılmasına izin veren genelgeyi imzalayan bendim. Kayıtsızlığım ve vicdandan taviz verme isteğim onun ölümüne sebep oldu. Öldüğü gün onu işten almam gerekiyordu ama çok meşguldüm ve yapacak çok önemli işlerim vardı. Bakanlıktaki kariyere sırtımı dönmek isteseydim ülkenin herhangi bir yerinde iyi bir işe rahatlıkla girebilirdim. Ben sık sık mazeretler buldum. Ben olmadan tepedeki o kötü adamların ülkemizi paramparça edeceğini düşünüyordum. Ama bunların hepsi tabii ki mazeret. Nüfusun zehirlenmesine izin veren ilk aptal bendim. Elma satışlarındaki yasaklar benim umutsuzluğumun bir teşebbüsüydü. Ancak hiçbir şey değiştirmedi bu. John Smith'i anında eledik. Bir tane kitap bulduk. Akşam kitabımızı da okuruz. Bir tanışalım bakalım şununla yüz yüze. Oyunun konusu diktatörlük rejimiyle yönetilen bir ülkede. Aa, bunun kasası yok lan. Ben bundan da para çalarız diye düşünmüştüm. Diktatörlükle yönetilen bir ülkede bir devlet memuru. Merhaba Evan. Merhaba, adım Albert De Salvo. Bu kat benden sorulur. Tanıştığımıza memnun oldum yoldaş De Salvo. Memnun olmak. Evan, bu kattaki memnuniyet standartlarımız farklıdır. Ne demek istiyorsun? Zamanla öğreneceksin.
Bakanlık hakkında bununla başardın. Sen de mi kariyer inşa etmek istiyorsun? Övgü hak eden bir hareket. İnsan doğasına çalışmanı tavsiye ederim. Korkularına mümkün olan sınırların... Bir durun ya. Girmeyin oğlum oyuna. Sınırlarına, zayıf noktalarına bu işinden keyif almanı ve başarmak istediğin şeyin yolunda ilerlemende sana yardımcı olacaktır. Tukan The Dark One 100 bit dağıtmış öz abim demiş. Eyvallah kardeşim. Çok teşekkür ederim Tukan. Harbi cansın ha. Kesene bereket. Sağ olasın 100 bit için. Tukan 100 100 100 inceden inceden işliyor ha. Keşke böyle herkes arada arada 100 bit 100 bit işlese. Çok güzel oluyor. Valla. Öğütücü hakkında konuş. Ben nereden bilebilirim? Emirleri sen vermiyor musun? Nihayetinde her şey sana itaat ediyor. Yaşayan her şeyi ediyor evet. Ancak öğütücü içine koyduğun her şeyi çiğneyen hissiyatsız bir metal yığınından ibaret. Onu itaat ettirmen için bir butona basman yeterli. O iş teknisyenlerin işi. Benim ilgileneceğim bir şey değil. Süper oyun hakkında ne hakkında? Bu kattaki çalışanların arasındaki süper oyun. Duydum. Ofisimde yapmam gereken daha önemli işlerim var. Albert, sana kişisel bir soru sorabilir miyim? Babamı tanıyor muydun? Evet, Caleb. Alışılmamış biriydi. Çok yumuşak, çok akıllı, çok dürüst. Bunu söyleyeceğim için üzgünüm fakat onun gibi insanlar bakanlıkta pek uzun süre dayanamıyordu. Talo 100 bit attı. Seniz de yeter be kankam demiş. Eyvallah Talo'cum, teşekkür ederim. Kesene bereket olsun. Cansın. Bir integral çöz. Amk. <laughs> İntegral çözmeye mi? İntegral de hiç sevmem. Bak vallahi başka bir şey olsa yardım ederim de integral benlik değil ya. Bence bu yüzden mi intihar etti? Başkalarını çok düşünürdü. Bu onun zayıf noktasıydı ve zayıflık her zaman felaketle sonuçlanır. Tüm söyleyebileceğim bu. Pete Ferguson hakkında konuş. Duyduğuna göre Pete Ferguson tutuklanmasına yardım etmişsin. Evet, bu doğru. O şişman orospu çocuğun hak ettiğini bulmasına ne kadar sevindiğim kelimelerle anlatamam. O domuzu uzun zaman önce kısırlaştırmalılardı. Fırsatım olsaydı onun canını kendim alırdım. Vay canına, hayran değildin sanırım. Ona çok şans tanındı. Sadece ölmesini istiyordun ve bu çok normal. Sen de alışacaksın. Oğlum bu herif kötü biri değil gibi sanki ya. Ne diyorsunuz? Evan, senden bir isteğim var. Bir rulo streç film ve bir rulo kolibanına ihtiyacım var. Onları bulup ofisime getirebilir misin? Dağıtım Bakanlığı irtibata geçebilirim. Sanırım bir hafta içinde teslim ederler. Hayır Evan, o kadar bekleyemem. Hem ben senin bulmanı istiyorum. Neden? Böyle gerekiyor çünkü. Streç filmin yapıldığı fabrikaya git. Fabrika tasasızlık meydanında. Onlara seni benim gönderdiğimi söyle. Böylece streç filmi sana vereceklerdir. Peki ya koli bandı? Bakanlıkta uyduruk bir koli bandı bile bulamıyorsan burada ne işin var Evan? Alnım yoldaş hesabı. Lütfen acele et. Gerçekten onlara önemli işler için ihtiyacım var. Koli bandını zaten herifi attırarak koli bandını zaten çözdük abi. Adamı attırdığımızda koli bandını çözdük dün. Bugün. Eyvallah İspinozcuğum, hoş geldin canım. Kuruculardan mı be? Kurucu musun be?
Ama öğütücüyü alkışlayan bir grup aptal amına koyayım ya. Hank'i de bir göt altına atasım var da. Ya bugün bu kadar yeter ya, artık gidelim. Aa dur. Dur gitmeyelim dur. 12. kata geri çık. Üzerimizde döviz var, o kapıdan geçersek ağzıma sıçarlar. Aa bizim burada dosya dolabımız yok. Biz burada nereye koyacağız şeylerimizi? Ben nereye koyacağımı biliyorum. Eyvallah abidik kubidik. Kolay gelsin kardeşim. Ben dövizi nereye saklayacağımı biliyorum abi. Bunu nasıl oluyorsun? Ne oldu? Ben ve kardeşim bir sonraki süper oyun için farklı takımlardayız. Pekala, kendini sakın bırakma. Oğlum süper oyun ne lan? Kaybedince bizi mi asacaklar? Umarım bahsimin karşılığı gelir. Yine mi piyango oynuyorsun? Evet, kazanacağına eminim. Süper oyun yarın sona erecek ve bahis oynadığım departmana kazanacağına eminim. Ne kadar paranın bıraktım bu piyangoya? Bir aylık maaşımı. Oğlum biz de oynayalım ya. Nasıl oynanıyor oğlum bu süper oyun? Ben de oynamak istiyorum. Bahis yapmak istiyorum. Kumar. Bahis yapalım. Rose'la mı konuşuyoruz? Nasıl yapıyoruz bunu? Biz yapamıyoruz galiba ya. He abim. Bakayım. Okey. Bak.
Ananı lorke, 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 el alem lorke. Oy mu? Uranüs sen de bütün gün benim götümü görmeye bekliyorsun ha. Tişörtüm de toplanmış arkama. Söylemiyorsunuz ha. Bu arada Albert de Salvo'nun kirli çamaşırları yok gibi hissediyorum ben ya. Albert de Salvo bir tık temiz gibi geldi bana. Aha. Zamanımız yok. Kötü oldu. Zamanımızın olmaması kötü oldu bu arada. Neyse, koli bandını oradan alacağız. Eve gittiğimizde zamanımız olursa gidelim, bir de streç olayını çözelim bugün. Sen yarışmacısın abi. Yarışmacılar katılamıyor sanırım. Ha, öyle mi? Olabilir. Çamaşır faturası 150. Öde. İyi, bugün çok fatura gelmemiş. Hank'in kardeşi hakkında bilgi edin. Koli bandını bul. Bir rulo polietilen streç film bul. Streç film de bulabiliriz. Sızma kitabını da okuyabiliriz. Kitaplara bir bakalım. 5 parça. Terminallere sızma becerisi. Gireyim mi terminale? Ne diyorsunuz? Okuyayım mı direkt? Ya da streç filme de şey yapabiliriz. Streç filmin saatine bakalım. 2 saatse streç filmi halledelim. Değilse kitap okuyalım. Streç film 2 saat. Gidelim fabrikaya. Şu 2 saat streç film olayını çözelim. Gelelim. Yarın da onları okuruz. Yarın hatta gün döndüğünde bir tık erken geliriz. Onu o şekilde hallederiz. Streç filmi halledelim. DeSalvo'nun sana verdiği adresi kullanarak bir zamanlar daha iyi günler gördüğünü düşündüğün bu fabrikayı buluyorsun. Her yerin ıssız, harabe ve kir içinde olduğu bir yere varıyorsun. Sağında bir depo, solunda bir üretim binası bulunuyor. Biraz ileride ise fabrika yönetiminin binası bulunuyor. Depoya gidelim. Göbeğini kaşıyan depo müdürü uzaktan kendini belli ediyor. Öncelikle mal alabileceğine dair kağıt getirmediğin sürece sana hiçbir şey veremeyeceğini, kağıt getirsen bile alabileceğin hiçbir şey olmadığını söylüyor. Üretim binasına gidelim. Kapı kilitli. Üretim binasına gireyim. Ofisi araştırıyorsun ve fabrikadaki müdürlerden birisini buluyorsun. DeSalvo'nun bahsettiğin anda üzerini çekip düzenliyor ve sersemlemiş bir şekilde paçaları tutuşuyor.
2000 itibarımız var. İtibar kullanalım. Burada itibar kasmak daha kolay. Bence burada itibar kasmak daha kolay arkadaşlar. Gerçi Desalvo'dan korkmuş durumda. Bağırsak bile alabiliriz belki. Ama itibar kullanalım, garanti alalım. 300 de para değil. Olsun olsun. Para burada lazım olur abi. Alt katlarda bile para lazım olur. Üst kat her türlü lazım olur. Bağırsam mı lan müdüre yoksa? Daha Desalvo'nun adını duydu. Üstünü şey yaptı. Paçaları tutuştu herifin. Desalvo bize ne demişti bununla alakalı? Onu hatırlamıyoruz. Alt katta Emma bitirdi bizi ondan. Harbiden ha. Emma'yı bir siktik amına koyayım, başımıza gelmeyen kalmadı. İtibar mı kullanalım, bağıralım mı? Para verme taraftarı değilim. Bağır deneyelim ya. Korktu bu. Bence de abi bir götü tutuştu onun. Bağıralım ya. Hadi bağır. Müdüre bağırıyorsun. Açık bir şekilde ailesinden ve cinsel eğilimlerinden söz ediyorsun. Sen konuşurken tekrar tekrar sararan müdür elleri titrer bir vaziyette depodan paketi almanı sağlayacak kağıdı sana uzatıyor. Heh, şöyle. İçeri girdiğinde depo müdürünün kutuların üzerine kestiğini fark ediyorsun. Gözlerini açar açmaz mal almak için izin kağıdı getirmen gerektiğini belirtiyor. Elinde verecek bir şey yoksa neden izin kağıdı istediğini soruyorum. Kağıt olmadan sana mal vermeyi reddedemeyeceğini söylüyor. İşte işler bu şekilde yürüyormuş. İzin kağıdını göster. Depo müdürünün kağıdı toplu iğneyle tutturuyor ve önündeki defterin numarasını yazıyor. Sonra ise sana dönüp paket falan yok diyor. Paketi nereden alacağımı sorayım. Müdür gözlerini deviriyor ve elinde seradan almış olduğu iki tane mal bulunduğunu söylüyor. İkinci malı değerli bir müşteriye satabileceğini belirtiyor. Kesin elma, yeşil elma çıkacak ya. Yeşil elma çıkacak aga. Alacağız mecbur. Müdür kimse sizi rahatsız etmesin diye kapıyı sıkıca kapatıyor. Deponun karanlığına kaybolmadan beklemeni söylüyor. Birkaç dakika sonra sarılmış bir paketle dönüyor ve doğrudan caddeye çıkan gizli bir kapıdan seni uğurluyor. Depodan neden bir şey kalmadığını anlıyorsun. Ancak sana lazım olanı aldığın için umursamıyorsun. İki parça dedi. Ne verdi bize? Sadece streç film verdi zaten. Göt. Neyse o 300'ü aldılar abi bizden. Seve seve aldılar bu arada. 5 dakika zamanımız kalmış. Yatalım uyuyalım. Saat 8'e geliyor. Hızlı ilerlersek 2 gün, yavaş ilerlersek bir gün daha oynarız. Ondan sonra 8.30 gibi falan salarız. Çok acıktım çünkü ben ölümüne acıktım şu anda. Çok acım. Girerken koli bandını alacağız.
Geniş kapsamlı tavsiye. Koli bandı. Biyometrik kasa. Biyometrik kasayı kullanalım. Günlük sayfası. Yırtılmış günlük sayfası. Her şeyi yok etmeye yetecek zamanım yoktu. Yedekleri kullanarak eski haline getirebilirlerdi. Yine de bir şeyler yapmak zorundayım. Bu yüzden giriş yönteminde biraz değişiklikler yaptım. Şifreleme yöntemini kaldırdım ve biyometrik verilerle açılacak şekilde ayarladım. Heimdall kodlarının tamamını bulsunlar da görelim. Kodlara sadece bir kişi erişebilir, bulabilirlerse. Hazırladığım bu kutuların onları durdurmayacağının farkındayım ama durdurabilme umuduyla ikna etmeye çalışıyorum kendimi. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim Allah'ım. Ay, seni çok seviyorum Allah. Yok, yemek kardeşlerim hazırladı zaten. Tatlı da almışlar. Tatlı yemekten sonra yerdim normalde ama ben şimdiden müsaade isteyeyim abi. İyi akşamlar. Eyvallah Hamzacığım, görüşürüz. Kardeşlerim beni seviyor ya galiba. Bu ara seviyorlar beni. Kardeşlerim beni bu ara çok seviyor. Gerçekten. Ay. Oh. Hazırladığım kutuların işlerini yoluna koymaya çalışan bir adamın çabası olarak da görülebilir bu. Bu benim kanım, genim, varisim, oğlum kullanılarak yapılabilecek. Seçim kararını Evan verecek tek başına. Ve ben de sorumluluğu oğluna yükleyen korkak herifin teki olarak kalacağım. Baba yapıyorsun yapıyorsun, üstümüze atıyorsun bütün boku ya. Eşyaları DeSalvo'ya götüreceğiz. O olay bitiyor. Wright kardeşler terfi var. Albert DeSalvo'nun kirli çamaşırları var. Kitabımız falan da var. Kitabı falan da hallettik. Bugün iyiyiz. Ulan kaybeden takım öğütücü atıyorlar ya. Kaybedeni öğütüyorlar abi.
Bu katı çalışmadan aylak geçiremeyiz. Eğer bizim çalışmamıza bağlı bir şeyse çalışmamız lazım. Allah'ım. Kan şekerim düşmüş lan. Yemin ediyorum kan şekerim düşmüş. Vicdan 490, onur 500, hedef 500 diyor. Evet. 500'de 500 çekmişler. Bizim takım. Bizim takım oley. Şimdi gidelim Desalvo'ya eşyaları verelim. Bugün de Hank'i mi paketlesek ya?
Don
Wright hakkında konuşalım. Hank'in kardeşi olan. Tabii ki hafızam çok iyidir. Çok güzel. Kaybolduğu gün hakkında bir şeyler hatırlıyor musun? Evet, çok iyi hatırlıyorum. Sınıflandırma odasından bir araba dolusu forma dönerken onu öğütücüye doğru elinde bir klasörle giderken gördüm. Yere düşen bir kağıdı almak için eğildim ama kalktığımda orada kimsenin olmadığını fark ettim. Bu pek de faydalı bir bilgi değil. Bekle, hepsi bu kadar değil ki. Benim için birkaç belgeyi imzalaması gerekiyordu. Onu akşama kadar bekledim ama gelmedi. Ne demek gelmedi? Belki de eve gitmiştir. Gün ortasında mı? Şüphelenmedim desem yalan olur. Eğer ilgini çekerse kontrol noktasında güvenlikle veya öğütücünün teknisyeniyle konuş. Belki bir şeyler biliyorlardır. Arthur, sen gördün mü lan bir şey? Sen hiçbir şey bilmiyorsun kanka, anladım. Dur şunu dayıya verip geliyorum. Dayıyı bence öğütücüye atmışlar. Büyük ihtimalle şey attı ha. Öbür herif vardı ya. Bizim öldürttüğümüz. İstediğini yaptın mı? Evet. Evet yoldaş Desalvo. İşte streç filmi ve koli bandı. Harikasın. Onlara neden ihtiyacın olduğunu sorabilir miyim? Ofisimde dağılmasını istemediğim sanatsal eşyalar var. Fakat bu aramızda kalsın, tamam mı? Sanatsal eşyalar mı? Böyle bir şey beklemiyordum. Senin için başka bir görevim daha var. Dinliyorum yoldaş Desalvo. Koleksiyonumu fark ettin mi? Tabii ki. Fark etmemek elde mi?
Tarihi önemi olan bazı eşyaları koleksiyon yapıyorum. Daha doğrusu karanlık dönem eşyaları. Yüzyıllar boyunca insanlar kendi türüne nasıl zarar vereceğini öğrenmişler ve benim koleksiyonum bunun için icat edilen neredeyse tüm aletleri içeriyor. Ben kelebeği seçerdim. Kelebek derken bildiğimiz kelebek. Çocukken kelebek koleksiyonum vardı. Bir kelebek alırsın, içine iğne takarsın. Oo, sen de mi öldürmeyi seviyorsun? Öldürmek mi? Hayır, ben sadece kelebek topladım. Hayatımızdaki her şeyin arkasında bir neden vardır Evan. Yoldaş DeSalvo, bana bir görev verecektin. Aa evet. Nasıl oldu bilmiyorum. Fakat koleksiyonumda çok yaygın bir eşya eksik. Yani ilk yardım çantası. Ama ona ne ihtiyacın var ki? Doktorların tüm silah ve infazlardan daha fazla insan öldürdüğünü biliyor muydun? Bu ilk yardım çantasını kendim için istiyorum. Ambulans ekiplerinde de bolca var. Bu ilk yardım çantasını bir doktordan almamı mı öneriyorsun? İstediğimi yerine getirmeni öneriyorum. Tabii ciddi sonuçlarıyla yüzleşmeye hazır değilsen ve tabii ki ağzında kapalı tut. Ama neden ben? Böyle olmak zorundayım. Yakında anlayacaksın. Seni adi Albert DeSalvo seni. Oğlum bununla ilgili hiçbir bilgi yok ya. Her şey öğrendik halbuki. Bugün eve erken gitmemiz lazım bu arada. Bir süreye ihtiyacımız olacak. Hangi dilde konuştun az önce? Her gün tatlı turtanı ziyaret eden ve ağlayan adamın kardeşi. Onun erkek kardeşi mi varmış? Asla düşünmezdim. O erkek kardeşinin şeye düştüğünü düşünüyor. Açık konuş. Benim tatlı turtamın içine mi? Evet. Ne diyebilirim ki? Güvenlik yönetmeliklerine uymamışsa eğer olabilir. Bu yüzden bu aptalların bu aptallara cevabı ben vermek istemiyorum. Bu tarz aptallıklarından dolayı benim tatlı turtam içine giren her şeyi kaydeden bir bellek birimine sahip. Wow, bu sisteme girip bakabilir miyim? Eğer yedek bellek birimin varsa mevcut olanı çıkarabilirim. Bu bellek birimini nereden alabilirim? İşte önünde bir sınav duruyor asker. Her istediğini öylece alabileceğini mi zannettin? Araman lazım. Tamam, deneyeceğim. Bellek birimini nerede bulabiliriz? Sende var mı lan? Anladığım kadarıyla yok. Biz bu ablanın bilgisayarına hiç bakmadık. Bir de şunun şeye bakalım. Bu saksıda mı? Bu ablaya da bakalım. Bunun dolabında neler var? Sade büyük beden kadın elbisesi. Redgrave'in mirası. Bu ablaya da bir şeyler koymak gerekebilir.
Belki şu dayıda vardır. Bizim içeride yakışıklı mı? Ticaret yap diyelim şunda. Popüler püf noktaları. Çift taraflı kilitleri açma. Biz çift taraflı kilitleri açmayı öğrenmedik mi ya? Gel. Benim ofisteki kasada bir şey yok. Döviz ve popüler püf nokta çift taraflı kilitleri açma. Çift taraflı kilitleri açabilme var. Öğrendik. Onun kitabını alıp ne yapacağım? Ha, eğer aşağıdan almamış olsaydık o zaman mı alıp öğrenecektik? Bir bellek birimi bul. Ambulans çağır ve doktordan ilk yardım çantası al. Satın al. Bunları ele. Öğütücü teknolojisinden bilgi al. Girişteki güvenlikten bilgi al. Öğütücü teknolojisinden bilgi al.